Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Adaş Oyuncuların yeni bölümüne hoş geldiniz.
Adaş Oyuncuların ilk Evet.
Bugün Sega Süperstar Tenis diye bir oyun oynayacağız.
Yeni oyunumuz.
Yeni oyunumuz ve başlıyoruz.
Evet. Hadi girelim oyuna. Hadi girelim.
Bir dakika.
Hadi girelim. Pilim bitmiş.
Yok, bitmiş.
Bitmiş.
Başlıyoruz.
Eto bitmiş.
Başlıyor. Xbox Live.
Evet.
Love love. Xbox aşk.
Xbox Live.
<laughs> Xbox Live.
Ah.
Eren biraz doğru düzgün tut.
Tamam.
Tamam, tamam.
Bekle. Evren kolumu oynatma.
Tamam. Sega.
Sega.
Mo.
Sumo güreş.
Sumo, sumo, sumo güreşleri. Creeper, ne o ya? Creeper,
Creepypasta.
Creamery.
Eren hatırlıyor musun?
Creeper, aa, Sonic.
Creepypasta nasıl bir şey ya?
Evet, reklam vermiyoruz.
Oo, maymuna bak bak.
Vay, aya.
Ay.
Aya.
Aya.
Bu ne yapıyor? <laughs> Oo.
Ben beat.
Beat. Ulala.
Ul, is, <laughs> ulan.
Ulala. Amigo.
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 Yani isimleri pek gözükmüyor ya.
Aslında gözüküyor. Sadece televizyon küçük biraz.
Ha. Ben Sonic, ben şu Sonic'in özel gücünü çok seviyorum.
Night.
Cüy diyor ya.
Doktor yumurta kafa.
Eggman.
Ay işte yumurta adam. Ü, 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 ü.
Oo, oo, en iyisi o herhalde.
Hayır, en iyisi Sonic.
Kam bak bak bunun özel gücünü çok seviyorum işte Sonic'in.
Bir de hızlı.
Evet. Cüy. Füze. Vur gitsin.
Oho.
Oo.
Ve parti.
Kim kazandı?
Evet. Oyuna başlayalım.
Ee, Süperstar.
Süperstar'a giriyor. Süperstar mı?
Bir de oyunda farklı karakterler de var. Onlardan da oynayacağız.
Evet ama sen şu kontrolleri söyle. Merak ediyorlar.
Yani şimdi biraz karmaşık. A ile işte vuruyor filan. Koşuyor.
Şey ol, Sonic ol.
Bakın burada mesela Sonic'in sevgilisi var.
Evet, ba bazı karakterler açılmamış.
Ee, Ulala'nın Ulala'nın kardeşi Puding.
Puding mi?
Evet.
Çok garip isimleri var. Ulala, Puding, Sonic. Ha, Sonic anlarım tamam ama Puding ne ya?
Emin.
Amy'ye yap oynayalım.
Hmm, tamam sen mi?
Amy ile. Sonic'le aynı sayılır. Amigo ile karşılaştık.
Kimle yapacak? Yeah, amigo.
Amigo lala.
Yener mi ya?
Yener yener. Sorun karakterde değil. Ay işte sorun bende değil, karakterde de değil.
Karakter. Sun. <laughs> Güneş.
Hı. Hı.
Oy. Oo. Yalnız sanki şeyde bu. İspanya'da yok, İspanya demişim. Meksika'da sanki.
Meksika'dayız zaten.
Ha. Au. Bu Sonic'in sevgilisi mi?
Evet. Sonic'e buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Yendin mi?
Hayır, daha değil. Daha maç point'e bile gelmedik.
Match point.
What?
Rodi down. Sambara.
Amigo.
Oh.
Alright.
Amigo ne ezikmiş ya.
Sorun.
Aslında çok güçlü. Ama ben ona kullandırmıyorum özel gücünü. Bir de özel bize öde bize bir de öde, özel güç var.
Evet, easy.
Alttaki yıldız parla, parlayıp dönmeye başladığında e, bir dakika, o dönmeye başladığında R T ve L T'ye basın. Xbox'ta öyle.
Bir saniye ha. Kamera.
Xbox'ta öyle. Onlara basınca özel güç kullanıyor.
Xbox'a.
Ben bu tenis işlerini, yani tenisi hiç bilmiyorum.
Ben
Tenis kaçta bitiyor yani bu?
ben de çok bilmiyorum.
Ya tenis.
Fark değişiyor. Değişiyor bu oyunda.
Ya abi
Gol! Mesela şimdi özel gücümü kullanacağım.
kırkta bitiyor.
Bakın, parlayıp dönmeye başladı altındaki yıldız.
Şu an bir sıfır biz yeniyoruz.
Ve yani
Bak yendik.
Hayır, yenmedik.
aha, özel gücüne bak ya. <laughs> Ay.
<laughs> Şimdi karşısındaki şeyi aptallaştırıyor. Karşısındaki düşman yürüyemiyor.
Niye?
Karşımızdaki. Yani zor yürüyor. Aşık çünkü. <laughs> Diye yürüyor. Match point işte.
Bundan sonra bitiyor.
Eğer bunu da ben atarsam kazandık.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Sambara amigo. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.